Merhabalar arkadaşlar. Herkese yeniden tekrardan kanala hoş geldi diyorum. Şimdi buradaki ODAŞ'a bir yeniden bakalım. Yeniden bir değerlendirelim bu arkadaşı. Özellikle bu hafta başında olan endeks hareketleri sonrası ki endekse tahmin edilebilir bir hareketti açıkçası bana kalırsa. Hatta Twitter'dan bu süre içerisinde sizlerle paylaşım yapmaya çalıştım ben de. Video gelmiyor arkadaşlar bir süredir. Biraz yoğunum açıkçası. O yüzden ancak bugün çekebiliyorum bu videoyu ama Twitter'dan yazmaya devam ediyorum yani aralıklarda. Oradaki ekibe, tayfaya <laughs> özel bir şekilde yazıyorum ediyorum. Şimdi ODAŞ'a baktığımızda, ya hatta ODAŞ'a da değil yani ODAŞ'ın benzeri hisselere de baktığımızda, mesela İttifa falan da baktığımızda gördüğümüz şey aslında ortak. Bu destek noktalarında artık altına kırmaması gereken diye söylediğimiz destek yerlerinde bir önceki videoda söylemiştim. 1.28'in altına giderse direktman hani stop yeri çalışır diye söylemiştim ama yani zaten biraz belli açıkçası burada bir şekilde 1.28'in altına değdirileceği. Çünkü yani tam olarak bu şekilde bakan çok fazla insan olduğuna yani aşikar bir şey, herkes emindir diye düşünüyorum. O yüzden illa bir oraya değdirecekleri belliydi açıkçası. Hem bu ODAŞ hissesi için hem de diğerleri için. Ama ondan sonra bir toparlama gördük yani arkadaşlar. Ya o pazartesi olan hareket gayet fake bir hareketti. Gayet yani şov bir hareketti ve tamamen kişileri korkutup hani panik satışı yapmaları yönünde teşvik edici bir hareketti ve buradan ben bir şey çıkmayacağını düşünüyordum zaten. Evet, 1.28 destek bölgesinin altına gidildi ama kapanış öyle çok kötü bir kapanış değildi. O kadar aşağıya gitmesine rağmen endekse mesela bozulma olacak bir yere zaten gitmemişti. Çünkü endeksin belli bir kredisi vardı. Belli bir aşağı gitmeyi kaldırabilecek bir durumdaydı, bir yerdeydi yani. Endeks yorumu isteyen varsa bugün paylaşacağım bir tane video var arkadaşlar. Sasa Hektaş ve Ereğli yorumu. Onun giriş kısmında, ilk başlangıç kısmında endeksten bahsediyorum. Endekste neler olduğundan bahsediyorum. Yani çok kısa bir özet geçebilirim. 1946'nın altına kati suretle inmeyeceğiz. Hatta bence 72'nin bile altına artık inmememiz gerekiyor. 2084'ün üzerine çıkarsak hisse bazlı yükselişler görülecektir. Bu kadar kolay aslında baktığımızda. Ya burada bir üçgen yapısı var. Bir flama yapısı var. Yani bu ne demek? Bu yukarıya gidiş çok sertti. Ondan bir sonraki gidiş ondan daha az yukarıya olacak. Ondan sonraki daha az yukarıya olacak ve üçgen bu şekilde devam edecek. Aynı şekilde bu aşağı doğru gelme çok çakılma gibiydi. Çok sert bir satıştı. Ondan sonraki o kadar olmayacak. Ondan sonraki o kadar olmayacak. Yani zaten böyle böyle sıkışıyor. Böyle böyle daralıyor. Üçgen çiziyor, flama çiziyor hisseler biliyorsunuz ki. Trendlere beraber baktığımızda da herhangi bir sıkıntı yok. Bir de üzerine 2084'ün üzerinde kapanışlar gelirse yani yağla balla artık ne dersen yani. Gayet hoş bir durum olur. 2084 üzerinde kapatıyor olmamız gerçeği arkadaşlar. Şimdi baktığımızda buradaki ODAŞ'a aynı şekilde pazartesi hatta Twitter'dan ben bir yorum yapmıştım. Sevgililer Günü'ne özel indirim geldi bugün diye arkadaşlar. Bizi düşünen sevgili pala, <laughs> sevgili borsa yapıcılar Sevgililer Günü'nde indirim verdiler bize. Neyse ki. Tabii ki işin şakasını geçelim. Yani bahsettiğim gibi bu gayet paniği hani tetikleyici bir hareketti o günkü olan şey sadece ve salı günü gayet güzel toparlandı. Bugün de gayet güzel hareketler oldu etti. ODAŞ özelinde baktığımızda da evet buranın altına mum bıraktık. Yani 1.25'e kadar gitti herhalde yanlış görmüyorsam. Ama yani şundan korkmamız gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi biz 3 taraflarından falan maliyetli değiliz. O yüzden bu hissede bir alttaki bir alt bölgelere gidilmesi edilmesi halinde bile ki olabilir. Tabii ki potansiyel olarak olabilir. Şöyle daha uzun vadeli bir grafik, bir Fibonacci daha çizdim ben sizlere. Yani burada baktığımızda şu 1.23 bölgesi de aslında aynı şekilde bir Fibo desteği olarak görünüyor. Hani uzun vade yerlerinde. Aynı şekilde bakın buradaki 0.5 Fibo ile de kesişim noktası bir tane. O yüzden bir alt yere inmek isterse buralara falan gelmesi etmesi de gayet mümkün. Ama bunun olması için rahat rahat şu 1.28'in altında kapattık diyebilmemiz gerekiyor. Bu arada kusura bakmayın, benim eşek kedim <laughs> benim spa bağırıyor arkadan beni sal odadan diye. Dikkate almayınız onun dediği şeyleri. Şimdi burada bir alçalan kanal vardı ve bu alçalan kanaldan bir alçalan da trend vardı. Yani burası 2021'in Şubat'ından beri, yani bir yıldan beri gelen bir trend arkadaşlar. Şimdi buranın artık bir yıldır düşüyor yani hisse. Ve burayı şöyle görebiliriz diye düşünüyorum ben. Aynı bir üçgen gibi Şu mıknatısımızı kapatalım. Bakın burayı bu şekilde bir üçgen olarak görebiliriz. Yani sıkışmanın artık son yerlerindeyiz. Son hani noktalarındayız. Önümüzdeki günlerde mesela tabii ki bu hemen yarın olacak bir şey değil. Belki bir ay bile alabilir bu vakit ama zaten bu kadar olabilir yani. Bugün örnek veriyorum, yarın da olabilir, bir ay sonra da olabilir bu sıkışmanın sonucunda olacak hareket, bunu bilemeyiz ama bildiğimiz bir şey var ki hisse şu anda buraya gayet tutunmuş bir yapı sergiliyor. Açıkçası baktığımızda şu şekilde bir majör yapı var, çanak kulp yapısı var. Hani olumsuz durumda daha da aşağı inmesini gerektirecek bir durum yok. Öyle bir görüntü yok şu anda. Ve altına inerse de zaten hani inceleme yaptığımız tarihler gereği bu bölgeye çok yakınken inceleme yaptığımız için hani potansiyel, hani hayal ediyorum, maliyet yeri çok uzak olamaz zaten yani bu bölgelerden olabilir ancak. Ki bugün 1.34'e kadar çıktı. Yani dün 1.25'e kadar düşen ise bugün 1.34'e kadar hareket yaptı yani. Artık buradaki düşen trendin kırılması gerekiyor arkadaşlar ve kabaca şöyle size tam rakam vereyim önümüzdeki günler için. 1.42, evet, 1.42'nin üzerinde bizim kapanışa ihtiyacımız var ki buradaki düşen trend tam anlamıyla kırıldı diyebilelim. Yani kesin kes 1.28'in altındaki günlük kapanışlar evet bir risk doğurur yani. Daha aşağı potansiyel çekilmeler için, daha başka Fibonacci noktalarına olabilecek hareketler için olabilir ama yani ne kadar olabilir? Taç çatlasa o noktada biraz düşündürüyor beni açıkçası. Yani inanılmaz kapsamlı bir satış gelmesi lazım ODAŞ'a ki bir de üzerine bu enflasyonu da düşünün lütfen. Enflasyondan kaynaklı olarak hisseler zaten inanılmaz değer kaybetti. Yani ODAŞ tamam belki 3'ten 1'e düşmüş gibi görünüyor da siz onu 6'da 1'miş gibi düşünün. Çünkü bir de üzerine bir o kadar da dolar hareket yaptı, döviz hareket yaptı. O yüzden en alttaki bu çizdiğimizde, baktığımızda en aşağı noktalar olan bu 72 kuruş noktalarına falan filan ben gelebileceğini pek hayal edemiyorum açıkçası. Aynen bu enflasyon sebebi yüzünden. Mesela bu olmasaydı, yani aynı değerlerde olsaydı TL hiç değilse olabilir diye söyleyebilirdik ama zaten şu an çok değer kaybettiyse hani bu artık ölüsünün ölüsü haline gelir. O yüzden dediğim gibi ben artık yani bu bölgenin güzel bir nokta olduğunu düşünüyorum. Şu anda bulunduğu yerin. <laughs> <laughs> Eşek dikkatimi çekmeye çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Ya bu 1.28 gayet şu anda bizim için kılavuz olma niteliği taşıyan bir yer. Altına inilmesi edilmesi halinde de yani bu 1.21, 1.23 bölgesi olabilir yani. Bu noktada stop yerini belirlemek sizlere kalmış olan bir şey artık. Hani ister 1.28'i baz alırsınız, ister oraları baz alırsınız. Ama yani aynı şey söylediğim gibi ben hisseye sanki 3'ten maliyetlenmiş, 2.5'tan maliyetlenmiş gibi korkmamıza gerek olmadığını söylüyorum her zaman. Mevcut durum bu yani. Ya dediğim gibi buradaki düşen trend bir kırılırsa zaten artık hani güzel durum o olacaktır. Buranın kırılması, test edilmesi ve yukarı gitmesi lazım. Yani olacak olması gereken en azından hareketi şöyle göstereyim sizlere. Burayı kır, şuraya git. Ondan sonra artık retest'e mi gelirsin? Yine 1.20 işte o 1.28 civarlarına falan retest'e. Aynen yine böyle bir hareket yapıp ondan sonra yukarıya doğru devam etmen gerekiyor. Hani artık yeter bu hisseler için, bu grup hisseler için çok uzun zamandır düşüyorlar. Dolara, dövize karşı da değer kaybediyorlar. Hani İttifak için de söylüyordum mesela benzer bir hisse diye. Dörtte biri değerine gelmiş etmiş diye söylüyorduk. Ama yani bir de onun üzerine TL'nin erimesi var. Yani 8'de birine geri geldi o aslında o hisse. Yani o pandeminin ilk patladığı zamanlarda indiği 60-70 kuruşlardan çok bir farkı yok şu anda aslında. O fiyatlarda bulunduğu zamanlardan yani. İttifakın mesela grafiğine baktığımda aynı durumu göreceğim. Yani bu pazartesi bu 1.18 bölgesiydi bunun destek noktası da. 1.18'in altına gitme göreceğim mesela. 1.16'ya gitmiş pazartesi günü. Endeksin o çakıldığı esna içerisinde ama yani bu bölgenin altına kırmamış. Çok benzer bir durum var yani. Buraların daha da altına gitmeleri halinde bu hisseleri tutmak pek kolay olmayacaktır arkadaşlar. Ve dediğim gibi hani stopunuzu vesaire buralardan artık ayarlamak etmek gerekiyor. Ben mesela ittifakta da benzer bir yapı olmasına rağmen ODAŞ'ı çok daha güzel bir majör görünüm var diye seçtim. Bir de daha hala galiba bilançosunu açıklamadı. Aslında açıklanması bekleniyordu. O konuda çok net bir bilgim yok aslına bakarsanız ama biraz enteresan bir durum var yani o konuda. Bilen biri varsa hatta yazsın aşağıya, beraber okuyalım. Durum bu arkadaşlar. Altına inmemesi gereken yer belli. İnmesi halinde yapılabilecek diyelim en azından şeyler belli. Kırması gereken yer belli. Buradaki alçalan kanalın artık yavaştan yavaşa kırılması, delinmesi gerekiyor ki hisse birazcık hani yukarı gidebilsin, edebilsin, biraz göz güldürebilsin diye söyleyeyim. Yani ben pazartesi olan harekette ne bunu hisse için korktum yani ne de endeks için. Çünkü dediğim gibi hareketi artık bilmiyorum. Biraz kaşarlanmış borsacı olmak diye de bir şey var. Hani çok gördük böyle şeyleri. <laughs> <laughs> O yüzden hiç öyle panikle falan takip etmedim kısacası. Böyle söylemiş olayım. Yani son bir güncelleme de geçmiş olayım. Dün zaten Twitter'da yazmama rağmen böyle video içerisinde de konuşmuş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Tekrardan herkesle görüşmek üzere başka videolarda.